Ne yapıyorsun sen ya?
Seni de yıkıyorum.
Sen önce işini bitir bakalım.
Yani seni gören de bayağı iş yapıyor zanneder ha. Öyle ciddi ciddi.
Tabii, iş değil mi bu?
Sen şakadan falan hiç anlamayacak mısın ya bizim oğlan? Dur bakayım. Rahmetli babamlar ne derdi sana küçükken? Heh, vekil yaveri derdi, vekil yaveri.
Evet, bulaşıkçı bakan yaveri.
Nasıl gidiyor bakayım biraderler? Ha? Şu burnunu sil lan. Ne o öyle? Ha Niyazi nasıl, iyi mi?
İyi, ne olsun işte.
İyi iyi. Ya bu işte çekilir iş değil be.
Buna da şükür be abi.
Ya oğlum o ayrı fasıl tabii. Ama işte ilerledin, yürüdün diyelim. Ne olacak? Buradan komiliye geçersin. Ondan sonra da garson. Şansın varsa tabii. Ferit'in adamı olun, tamam mı? Gaza gelmeyin. Ha? Ha? <laughs> Hadi bakalım canım, hadi hadi. <laughs>
İçin bakayım şunları yemeği beklerken. E hadi.
Abla gerek yoktu ya.
İç iç. Enişteniz de gelir birazdan. Yemeğe otururuz. Hah, geldi bile. Hoş geldin.
Ne o? Elde bardaklar filan. Oh!
Hazırlayayım mı hemen yemeği?
Yok, hazırlama. Onlar yesin içsin canım. Niyazi'ye ne gerek var?
Niyazi. Ne oluyor Niyazi?
Hesap sorup durma bana.
Ama ne yaptım ki ben?
Evin hiç tadı kalmadı, tamam mı? Kazık kadar adamlar gelip postu serdiler. Ne zaman nereye baksam biri var evde ya. Sinirim bozuluyor.
Ama işe başladılar işte. Yavaş yavaş onlar da kendi düzenlerini kuracaklar.
Oo, onlar bulaşıkçılıktan düzen kuracaklar da ben de rahat yüzü göreceğim. Ölme eşeğim ölme.
Ne yapayım Niyazi? Kapı dışarı edemem ya.
Sen edemezsin ama dur bakalım ben ne yapıyorum.
Afiyet olsun.
Sen beni takip etmiyordun değil mi?
Yok abi, niye takip edeyim seni?
Bir şey gördün mü?
Gördüm ama tesadüf.
Ha.
Beni alakadar etmez yani.
Ne gördün?
Para. Kasadan para alıp cebine koyduğunu gördüm.
Ha. Başka?
O kadar abi. Onu da unuttum zaten.
Unuttun mu?
Tabii abi. Benim ne üstüme vazife?
Aferin. Aferin sana. Bak böyle olacak işte. Buraya pirinç alırsam komisyonumu alırım. Et alırsam alırım. Buraya giren çıkan her şeyden payımı alırım ben. Yolumu bulurum arkadaş. Ferit'in evi var, arabası var. Var. Peki nasıl var? He? İşte böyle var. Gerzeklik etmeyecek insan. Bal tutan yalayacak parmağını.
Bal. Tabii.
Patron bilmiyor mu sanki? Biliyor tabii. Ama başka birini bulsa o daha çok çalıp çırpacak. Aklın yolu kaç? Bir. Şşt. Patron ötmesin değil mi lan?
Hiç olur mu abi? Ne demek?
<laughs>
Ben söylerim.
Ne dedin sen?
Şaka yapıyor. Şaka yapıyor abi. Değil mi Kenan?
Ben söylerim.
Ulan nankör müsün sen ha?
Nankör olan sensin, ben değilim.
Kenan, patlatırım şimdi bir tane.
Böyle olacağı belliydi zaten. Yandınız oğlum siz, yandınız. Yaktım sizi. Bırakın lan işi. Bırakın. Hadi.
Bizim olan var ya, sen tam salaksın. Tam salak. Yaktın ikimiz de be, yaktın.
Ama görmedin mi abi adam neler?
Sana ne be adamın ne yaptığından? Sana ne ha? Alemin doğrucu Davut'u sen misin? Al işte, ne halt edeceğiz şimdi?
Nereden bileyim ben?
Kafan basmıyor senin, kafan. Aha, İstanbul gibi yerde dımdızlak kaldık.
Abi.
Ne?
Benim içim çok rahat.
Tabii ya, beyimizin içi rahat. Yarın kalalım ortada, sen o zaman görürsün rahatı.
Bunun çaresine bak, tamam mı? Yoksa sen de bavulunu hazırlarsın ona göre.
Niyazi nereye gitsin çocuklar, yapma.
Bir halt olmaz bunlardan. Uğraşma. Rica minnet işe koyduk, yedikleri naneye bak. Vallahi nasıl mahcup oldum Feride. Adam kesse bunları haklı.
Evet ama o da şey yapmış.
Tamam be tamam. Bitmiştir bu tartışma.
Niyazi yavaş ol, çocuklar duyacak, bağırmadan konuş.
Aman be bana ne? Duyarlarsa duysunlar. Duysunlar da bir an önce başlarının çaresine baksınlar.
Abi, üzülme.
Üzülme diyorsun ama...
Doğruyu bir kere görmezlikten gelirsek ondan sonra hiç göremeyiz abi. Bize yakışır mı? Ne olacak yani? Ömrü billah aç gezecek halimiz yok ya. Allah bir kapı açar.
Bilmiyorum ya. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız?
Annemi hatırlasana abi. Biz adamlık yapmazsak boynumuzdaki ne yapsın ha?
Doğru be. Aç mezarı yok ya. Yarın erkenden gidelim. Ablam kalkmadan. Baksana, huzursuzluk diz boyu. Onun da ağzının tadı kaçmasın.
Tamam abi, tamam.
Ne haber var ne bir şey. Al işte Niyazi, beğendin mi yaptığını?
Ben ne yaptım ya? Allah Allah.
Daha ne yapacaksın? Apar topar kovdun çocukları. Barındıramadın 2 gün.
Öf be. Ne tadım kaldı ne tuzum. Buradalar dert, burada olmazlar yine dert. Ne haliniz varsa görün be.
Hayatlarından endişe ediyorum Niyazi. Burası İstanbul. Allah muhafaza, her şey olabilir.
Bir şey olmaz.
Bir sağlık haberlerini alsaydım hiç olmazsa. Canlarım benim.
Bizim olan ya. Biz oradan kovulduk, unuttun mu? Ne konuşacaksın adamla? Adam seninle konuşmaz bile.
Bir kere daha deneyelim. Bizim suçumuz yok ki abi.
Ama haberi var adamın. Kendi kovdu bizi.
Belki anlamamıştır. Dikkat etmemiştir belki.
Ferit, çağır şunları bana.
Ama abi onlar...
Çağır dedim. Kenan. Küçük olan sen. Kenan'dı değil mi?
Evet.
Ferit abinden özür dilemeye mi geldiniz acaba?
Hayır.
Ne? Emin misin?
Gördünüz mü abi? Bunlar böyle işte. Sizin merhametinize karşılık bunlar...
Bir dakika. Çocuk. Emin misin?
Evet, dilemem.
Hadi aslanım bakayım. Hadi bakayım dışarı. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Bir dakika. Gelin buraya. Büyük. Şu askıdan bir garson önlüğü getir bana.
Ferit, bu önlüğü giyip çalışacaksan al. Yoksa işte kapı.
Ama...
Kenan, sen kasaya geçeceksin oğlum. Abin de burada çalışacak. Tamam mı?
Kasa mı?
Evet, aynen öyle. Kusura bakmayın çocuklar. Bu herifin akbabalığını ben geç anladım ama... bu arada mağdur ettim sizi. Haklıymışsınız. Anlaşıldı. Hadi göreyim sizi.
Canım ablacığım, çok iyiyiz, çalışıyoruz. Seni özledik. En kısa zamanda görüşeceğiz inşallah. Halil, Kenan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.